Filistin'e giderken gördüm, Kudüs Camisi'ne aşık oldum. Dedim o zaman gideceğim Van'da bir Kudüs Camisi yapacağım. Hanım dedi ya olmaz, iki tane bekarımız var dedim. Valla bekarların üniversitelerini ya bitirmişler. İşleri var, arabaları var, evleri var. Altınlarını da almışlar. Bugün isteseler onları evlendiririz. İkizdiler Ahmet Muhammed. Dükkanımı sattım, iki tane arabamı sattım. Geldim buraya başladım işte. Bu caminin aynısı da yani bunu biraz daha küçüğüdür. Balıkesir'de var. Geçen sene 8. ayın 24'ünde temelini attık elhamdülillah. Bu sene de bitirmeye çalışıyoruz. Hemen arkamda benim kendi mezarım var. Ben yerini hazırlamışım. Bunu tamamladık. Şimdi işi bitti. İçindeki zaten nakışlar kalmış. İbadete hazırdır. Kudüs'teki zulmü hatırlatmak için ben bu camiyi yaptım. İnşallah insanlar da bunu görerek kendileri de inşallah böyle bir yardımda bulunurlar. En azından bir tepki göstersinler. Onlara elimizden çok bir şey gelmiyor. Gidemiyoruz ama burada onların bir sembolünü yapıp İsrail'e karşı, gavurlara karşı böyle bir